Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Kerem. Bugün sizlerle Age of Civilization iki birinci Dünya Savaşı Osmanlı İmparatorluğu serimizin on birinci bölümüyle yine karşınızdayım dostlar. Bugün hemen bölümün başında Fransa'nın dört adet önemli toprağına çıkarmamızı gerçekleştireceğiz dostlar. Peki hangi topraklar bunlar? Birincisi İrlanda toprakları, ikincisi Madagaskar toprakları, üçüncüsü Kamboçya civarlarında bulunan Asya toprakları ve dördüncüsü de Orta Amerika civarlarında bulunan bu adalar dostlar. Zaten hepsine askerlerimi dizdim, hepsinin sınırlarına askerlerimi dizdim ve şimdi dostlar hemen ışık hızıyla çıkarmalarımızı yapmaya başlayacağız bakalım. Çıkarmalarımızda başarılı olabilecek miyiz? Öncelikle şu e, trale, trale, Trale sanırım o toprağına da aynen. Buraya iki bin tane asker gönderiyorum. Kalan yedi bin altı yüz sekseni de Kuzey İrlanda'ya, Kuzey, e, İrlanda'nın birazcık daha kuzeyine gönderiyorum. Buradan da direktmen tek bir toprağa çıkarmayı yapıyorum. Buradan da aynı şekilde yapıyorum. Hemen şimdi Madagaskar'a geçelim dostlar. Madagaskar'dan da yine bir topraktan gerçekleştireceğim çıkarmamı. Gücü bir e, eyalette toplayınca daha hızlı bir şekilde ilerleyebiliriz. Yine buradan da aynı şekilde bir tane eyaletten çıkarmamı gerçekleştirerek Fransa'nın Asya'daki topraklarını da elime geçireceğim dostlar. Bundan sonraki stratejimizde peki ne olacak? Onu da bir anlatmak istiyorum abi. Şimdi biz Fransa'yı aldık, bitirdik abi. Değerli topraklarını da aldık diyelim. Bundan sonraki hedefimiz dostlar Çin Hanedanı ile ilişkilerimizi iyice geliştirip aynı zamanda Britanya Hindistanı ile de ilişkilerimizi iyice geliştirip bu iki ülkeyi yanımıza müttefik olarak çekerek dostlar Rusya'ya bu iki ülke Britanya Hindistanı, Çin Hanedanı ve Osmanlı İmparatorluğu olarak üç büyük ülke olarak Rus İmparatorluğu'na saldırmak olacak dostlar. Peki Rus İmparatorluğu Savaşı'nda nasıl bir strateji izleyeceğiz? Şöyle, şimdi Çin Hanedanı ve Britanya Hindistanı zaten Asya tarafından gireceği için Asya'dan herhangi bir güç vesaire koyamayacak ki zaten Asya'daki topraklarının nüfusu da son derece azdır diye tahmin ediyorum. Dolayısıyla ne yapacak dostlar? Batıdan asker basacak ve doğu tarafına doğru göndermeye çalışacak. Fakat bizler de batıdan bastırarak, Avrupa tarafından bastırarak onların asker basıp doğuya göndermesini engelleyeceğiz ki asker basıp doğuya gönderseler bile Çin ve Britanya Hindistan'ı orada büyük bir ihtimalle karşı koyacaktır. Yani asker gönderseler bile biz batıdan daha rahat bir şekilde ilerleriz. Çünkü askerleri doğu tarafında olur. Afrika tarafına da dostlar iyi sayıda bir asker dizeceğim açıkçası. Yani makul bir sayıda bir asker dizeceğim ve Afrika topraklarında da ilerleyişlerimi sürdürmeye çalışacağım. Hem güneyden hem kuzeyden askerlerimi basarak Rusya savaşını bu şekilde ilerletmeye çalışacağız dostlar. Şimdi dilerseniz yavaştan turumuzu atlayalım bakalım. Evet, iki çıkarmamız başarılı oldu. Üçüncü de başarılı oldu. Dördüncü başarılı olmadı. Güzel, tamam. İyi geçti abi bu birinci tur. Şimdi hemen saldırılarımıza çıkarma yaptığımız bölgelerden devam edelim bakalım. Şurayı bir üçe böleceğiz. beş bin yüz, beş bin yüz. Şuradaki bir tane çıkarmamız başarısız oldu. Sizin de gördüğünüz üzere Cayenne toprağında bir adet çıkarmamız başarısız oldu. Buradan da aynı hızda ilerlemeye çalışacağız. Bakalım başarılı olabilecek miyiz?
Güzel. Güzel. Şu anda çok büyük bir sıkıntı yok gibi görünüyor. Hemen İrlanda'dan da ilerlemeye devam edelim abi. İki çıkarmamız da başarılı oldu. Özellikle de burada çok ufak bir farkla da olsa galibiyeti elimize geçirdik dostlar. Hemen şimdi Asya'daki topraklardan da ilerleyişlerimizi sürdürelim bakalım. Gayet güzel abi. Gayet güzel. Yine bütün saldırılarımız başarılı oldu. Adalarda da ilerliyoruz. Orta Amerika civarındaki adalardan da son hızımızla ilerleyişlerimiz sürüyor dostlar. Bakalım. Yani buralarda bana bir direniş çıkacak gibi geliyor ama çünkü az askerimiz var. sekiz yüz yetmiş dokuz adet askerle o adaların hepsini belki alabiliriz artık, bilemiyorum. Eğer, e, bir toprakta ciddi bir sayıda asker basmazsa büyük bir ihtimalle alırız gibi görünüyor. Bakalım. Umarım herhangi bir sıkıntı çıkmaz. Şöyle devam edelim bakalım. Buraya saldırılmıyor mu? Heh, şuraya aynen. Güzel. Bütün saldırılarımızı yine yaptık. Hemen şimdi İrlanda'dan da saldırımızı yapalım. Zaten son saldırımızı orayı da yapmışız. Madagaskar'dan da devam edelim abi saldırılarımıza. Fransa'nın sömürgelerini teker teker Osmanlı hakimiyetine geçiriyoruz dostlar. Evet, Orta Amerika'dan beklediğimiz saldırı geldi ama yine başarısız oldular ve biz yine iler-, ilerleyişlerimizi sürdürmeyi başardık dostlar. Aynı zamanda Madagaskar'dan da son hızla ilerleyişlerimiz sürüyor. Şu anda benim aslına bakarsanız ana hedefim bu Asya'daki topraklar. Çünkü buradaki topraklar en azından diğer saldırdığımız topraklara göre daha değerli topraklar. O yüzden buralara birazcık daha dikkat edeceğiz. Bu arada burada bir bağlantı hatası varmış abi. Bunu da hemen versiyon bir nokta iki için düzeltirim abi videodan sonra. Şimdi şöyle hemencik askerleri yine böleceğiz. bin beş yüz, bin üç yüz yirmi beş, bin dört yüz yirmi beş. Güzel. Güzel. Madagaskar'dan da yapalım abi saldırımızı yapmışız. İrlanda zaten bitti. Aynen abi, tamam, her şey çok güzel bir şekilde ilerliyor şu anda. Evet, dört yüz otuz altı askerlik bir çıkarma geliyor oraya. Nasıl yapacağız abi? O zaman birazcık daha asker göndermemiz gerekecek bizim o civarlara. Hemen şuradan bir... Şuradaki on beş binlik askeri bence direkt ben gönderelim. Zaten orada yeteri sayıda asker var. Yani orada orayı savunmaya yetecek kadar asker var. O yüzden bence gücümüzü oraya birazcık daha çekebiliriz. Turumuzu atladık ve Fransızların çıkarması başarılı oldu. Güzel. İyi ilerliyoruz abi, tamam. Sıkıntı yok. Sadece burada birazcık sıkıntı çekiyoruz şu anda. Orayı da halledeceğiz. Oradaki on beş bin kişilik büyük ordumuz geldikten sonra. Şimdi geriye sadece Orta Amerika ve Madagaskar ve Asya'daki topraklar kaldı değil mi? Daha gerisine bakmayacağım çünkü. Onun için söylüyorum abi. Çok da zaman kaybetmeyelim. Hemen şöyle saldırılara devam et bakalım. Seri bayağı bir uzun oldu abi. Sizler de seriyi sevdiniz. Hiçbir bölümde, e, izlenme sayısı ciddi manada düşmedi. E, desteğiniz için de, e, ilginiz için de hepinize teşekkür ediyorum dostlar. İlerleyişlerimiz sürüyor abi. Gayet güzel. Gayet güzel ilerliyoruz. Hemen şöyle geride kalan askerleri de ileriye doğru yolla bakayım. Şöyle ileriye doğru yolla abi. Kafalarına göre gitsinler. Şu anda pek umursamıyorum. Çünkü burada herhangi bir sıkıntı yaşayacağız gibime gelmiyor zaten abi. İyi bir sayıda askerle saldırıyoruz. Şu sadece şurayı bir bölersek hiç fena olmaz. Siz nereye gidiyorsunuz lan?
Siz zaten öndesiniz oğlum, siz. Direkt saldırın yani. Evet abi, Madagaskar'dan da yapalım saldırımızı. Artık Madagaskar'daki toprakları da bu tur tamamıyla elimize geçiriyoruz abi. Bu topraklar da Fransa'nınmış. Buradaki iki adayı da ele geçirdikten sonra ki tek eyalet şeklinde zaten. Artık Fransızları iyice Afrika kıtasından silmiş olacağız dostlar. Şimdi yavaştan dilerseniz buradaki saldırımızı da gerçekleştirdikten sonra turumuzu atlayalım dostlar. Güzel. Güzel, bayağı iyi gidiyoruz abi. Bayağı iyi gidiyoruz. Şu anda herhangi bir sıkıntı çıkmadı. Hatta Ruslar da buradaki savunmasını iyi bir şekilde gerçekleştirebilirse daha da sıkıntısız bir şekilde ilerleyişlerimiz son hızıyla sürecek dostlar. Fransızlar buraya bir çıkarma gerçekleştirmiş ama Rusya orayı bırakmaz abi. Rusya orayı direkt ben geri almasını bilir diye düşünüyorum yani. Umarım geri alabilir. Bazen Ruslar bizi şaşırtıyor abi. Büyük ülke, güçlü ülke, bütün dünyaya hükmediyor falan filan diyoruz ama bazen çok kolay yerlerde çok kolay ülkeleri fethedemeyebiliyor. Yani Rusya arada bizi şaşırtıyor. Umarım bizi yine şaşırtmaz. Madagaskar'da artık bitti. Şuradaki adayı da alalım hemen. Yolla bakalım orduyu. Tamam, orası zaten kendisi gider alır abi. Oraya artık bakmamıza gerek yok. Çok güzel abi. Asya topraklarında hızla ilerleyişlerimiz sürüyor. Bakalım bundan sonra herhangi bir sıkıntı çıkacak mı? Ben çıkacağını pek sanmıyorum ama. Yani umarım çıkmaz. Atlayalım bakalım turumuzu. Evet abi, bizim topraklarımıza da geçiş yaptı o Fransızlar. Yani adamlar biraz yürek yemiş abi. Biraz dayak istiyorlar. Hemen şimdi onlara istediklerini vereceğiz. Ee, şöyle devam et bakalım. İlerletmeye orduları. Gayet güzel, Asya'daki toprakları yavaş yavaş bitiyor. Evet şimdi gelin bakalım. Sen buraya mı saldırdın? Aferin sana. İyi halt ettin, aferin. Hemen şöyle basalım askerlerimizi de. Ya abi Allah aşkına bak, Ruslar yine şaşırttılar abi bizi. Yine şaşırttılar. Yani şu toprakları nasıl ele geçiremezsin ya? Yazık ya. Sana yazık ya. Neyse aga, beni pek ilgilendirmez. <laughs> Beni pek ilgilendirmez şu anda. Ruslar hatta kaybetsin, benim için daha iyi olur. Devam et. Güzel. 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 Saldırılarımız son hızıyla devam ediyor dostlar. Hem Amerika kıtasından hem Asya'dan, Afrika'yı zaten bitirdik. İrlanda tarafını da aynı şekilde bitirdik. Son hızımızla devam ediyoruz bakalım. Asya'dan da hemen saldırılarımızı bir gerçekleştirelim. Şöyle şuradan ilerlemeye devam et abi. Şurayı ikiye böl. Gayet güzel. Fransızlar Osmanlı İmparatorluğu karşısında herhangi bir direnç gösteremiyorlar dostlar. Tabii ki birazcık da <laughs> Rusların etkisi var ama yani Ruslar olmasa büyük bir ihtimalle bu kadar kolay bir savaş olmayacaktı. Ruslar öncesinde zaten bir savaş daha yapıp epey bir yıprattılar Fransızları. Aslına bakarsanız Fransızlar da Rusları yıprattı. Yani o savaş, o Fransızlarla Ruslar arasında geçen savaş bizim için aslına bakarsanız çok iyi oldu. Ve dostlar hemencik ileri planlamalarımızı da gerçekleştirmek için biz yavaştan Britanya Hindistan'ı ve Qing hanedanlıklarıyla ilişkilerimizi geliştirmeye başlayalım. Maalesef Qing hanedanlığıyla olan ilişkim son derece düşük, eksi kırk altı. O yüzden bunlarla ilişki geliştirmek birazcık zor olacak ama yani savaşta öldüğü ülkelere hakaret ederiz, söveriz. Ee, yani o şekilde kredi falan veririz. Birazcık daha hızlı bir şekilde arttırmasını biliriz abi biz orayı. Şimdi hemencik şöyle şuradan bir Amerika'ya geçmek istiyorum. Tamam, buradan zaten yapmış saldırıları. Atlayalım bakalım turu. Güzel. Rus topraklarını da biz kurtarıyoruz abi. Yani Rusların başını da biz kurtarıyoruz. Yani Rusların hiçbir etkeni yok abi. Bu nedir ya? Atlayalım bakalım turu. Amerika'da saldırı yapmayı unuttuk bu arada. Şöyle devam et. Evet, bir bağlantı hatası daha abi. İki tane bağlantı hatası bulduk bu bölümde. Bereketli bir bölüm olarak geçiyor abi. Bug'ları düzeltmemiz için. Hemen şöyle saldırılara devam et. Bak ben, ben saldırmıyorum. Ruslar da saldırmıyor. Beni mi bekliyorsunuz abi? Kendi topraklarınız. Yani adamlar beni bekliyor kendi topraklarını kurtarmak için ya. Osmanlı abi önden sen git abi. Sonra ben arkadan gelirim abi. Tarzında bir tavırda takınıyorlar. Güzel. Çıkarmamız da başarılı oldu. Asya'daki artık son toprağına geldik Fransızların. Topu topu abi şurada bir on üç adet toprakları kaldı. Neredeyse yüzde yüzünü yani neredeyse yüzde yüzünü ele geçireceğiz artık Fransızların. Başka nerede toprağınız var? Buradakilerden mi? Oradakileri de alalım bakalım geriye ne kadar toprak kalacak abi, merak ediyorum. Şöyle saldırılara devam et bakalım. Güzel, Asya'yı da zaten bitirdik. Bitti değil mi Asya? Aynen bitti. Güzel. Şimdi tamamen Amerika'ya odaklanabiliriz o zaman. Hemen şuradan saldırılara bir devam et bakalım. Bitirelim yavaştan buraları da. Bu arada benim aynen gelmiş. Hoş geldin abi. Tam biz de senden bahsediyorduk. İyi, iyi asker lafın üstüne gelirmiş abi. İyi ordu lafın üstüne gelirmiş ve geldi. yüzde doksan sekiz oldu dostlar. Başka nerede toprağı var diye bakmaya çalışıyorum Fransızların. Şöyle bakalım. Şöyle kırmızı olarak bir yer görüyor musunuz abi? Şöyle kırmızı, kesin şu adalarda madalarda şuralarda bir, aynen bak şurada. Şurada. Kaç tane toprak var? beş tane toprağı kalmış. Burada iki tane var. Gerisi nerede dostum? Gerisi nerede? Şu eyaletlerden bakılıyordu galiba. Sadece bunlar mı? Anlamadım ki. Bir dakika. Orayı bir, bir daha getir bakayım. bir. Tamam, bu zaten aynı eyalet. bir, iki, üç, dört. iki, üç, dört, beş abi. Tamam, burada beş adet toprak var. Hemen şimdi dostlar askerlerimizi orada bulunan beş adet de toprağa göndererek Rusları artık tarihin tozlu sayfalarına gömeceğiz dostlar. Ordularımızı hemencik şurada bir toplayalım. on üç bin dokuz yüz kırk ordumuz Fransa'nın fişini çekmek için abi, tabiri caizse Fransa'nın fişini çekmek için artık yola çıktılar. Cebel Şammar Emirliği bizlere bağımsızlık bildirgesini vermiş. Güzel diyelim. Sonra biz onu gene kendimize bağlarız abi, sıkıntı yok. otuz tur sonra gene kendimize bağlarız abi, sıkıntı yok. Güzel, devam et bakalım. Ya vergi falan da almıyoruz abi. Yani zaten kimden vergi almasak abi hemen bir rahat batıyor abi bu arkadaşlara ve diyorlar ki abi beni vur abi. Bir kere daha vur abi beni diyorlar. O yüzden bunları bir kere daha vuracağız abi Cebel Şammar'ı. Fakat bu sefer güç kullanarak değil, direktmen ultimatomla, sulh yoluyla yani abi halledeceğiz bakalım. Şöyle saldırılarımızı gerçekleştirelim abi. altı bin beş yüz buraya, altı bin beş yüz buraya. Evet, Hollanda bana... Oha ne oluyor lan? Çüş! Yavaş!
Ne oluyor oğlum? Bu kadar ülke niye bana savaş ilan etti? Neyse hepsi kabul edecek zaten. Sıkıntı yok da. Hani birdenbire böyle koalisyonlar mualisyonlar siz biraz hani raconu bozuyorsunuz yani abi. Böyle ayıp ayıp. Yapmamanız lazım böyle şeyler. Çok ayıp. Tamam güzel. Hepsi kabul etti zaten. Ordularımızı yine denize çıkardık. Bu sefer buraya saldırıyorum. Güzel, o da başarılı oldu. Hemen artık dostlar sanırım son toprağa. Aynen abi. Bir adet toprağı kaldı artık. Bütün Fransızlar şu topraklarda yaşıyor abi. Bir adet toprakları kaldı. Hadi bakalım ha gayret. Ve bitti dostlar. Fransızları yüzde yüzlük bir skorla Osmanlı İmparatorluğu ve Rus İmparatorluğu'nun müttefikliği, e, olarak Fransızları tamamen yüzde yüzlük bir skorla fethetmeyi başarmış bulunuyoruz dostlar. beş yüz elli dört adet benim, altmış üç adet de Rusların yıldızı var. Yani bu ne demek oluyor abi? Bu, e, savaştan biz çok daha ezici bir şekilde üstünlükle çıkmışız demek oluyor bu. Ki bu benim için çok güzel bir haber abi. Çok güzel. Şimdi şöyle dostlar, öncelikle bütün Avrupa topraklarını tabii ki de alacağım ama beş yüz elli dört yıldızı tek tek vermek bayağı bir uzun sürer. Ben şöyle bir şuradan, e, Fransızlar nerede? Fransa diyorum, seçiyorum. Evet, güzel. Bütün Avrupa topraklarını aldı. Afrika'nın da tamamını aldı. Afrika'nın tamamını almaya gerek var mıydı ya? Asya'dan hiç toprak almadı. Ee, şöyle yapalım. Evet, Amerika'dan da hiç almadı. Tamam, Amerika'dan zaten almasın da. Yani Afrika... Afrika'dan toprak almak bizim Ruslarla olan sınırımızı, e, birazcık bana fazlalaştırır gibi geliyor. Yani ne yapsak abi? Ya ben Asya'dan toprak almak istiyorum. Çünkü şuradaki topraklar, e, Afrika'dakilere göre biraz daha değerli topraklar diye biliyorum ben. O yüzden buralardan toprak almak istiyorum ama acaba ne yapsak? Yani abi Afrika ne bileyim. Zaten Ruslarla savaşacağız. E, e, cephelerin sayısını arttırmanın da bence hiç lüzumu yok yani. Saçma olur. Ben buraları salacağım abi. Buraları salacağım. Yettiği kadar saldıktan sonra direkt ben Asya'daki toprakları almak için, e, Asya'daki toprakları seçeceğim. Oraları almaya çalışacağım. Puanım yeterse. Şöyle, şöyle bir deneyelim bakalım. Şuraları da sal abi. Tamam, şu şekilde. Ee, şöyle gidelim bir Asya'ya. Ne kadar yıldız istiyor? Bayağı yıldız istiyor abi. Orada Afrika'dan daha bayağı bir salmamız gerek. Tabii ki de barış antlaşmamız bizim biliyorsunuz bir hayalimiz vardı abi. Kuzey Afrika topraklarımızı, Libya ve Cebeli Tarık'taki topraklarımızı Cezayir üzerinden bir köprü kurarak birleştirmek. Bu hedefi tabii ki de bu barış antlaşmasıyla gerçekleştireceğiz. O yüzden Cezayir'in kuzeyindeki toprakları asla hiçbir yere salmayacağım. Ben sadece buradan, e, yettiği kadar, yani yıldızın bize gerektiği kadar toprağı salıp Asya'daki toprakları alacağım. O yüzden dostlar bir kuşkunuz olmasın yani, merak etmeyin, hedefimiz gerçekleşecek. Güzel. Şöyle bakalım abi bir daha Asya'ya. doksan bir yıldız daha geldi. Hemen şöyle şuradakileri de al. Bütün toprakları almak istiyorum ben Asya'daki açıkçası. Çünkü değerli topraklar abi yani buralar. Hele de mallar, yatırımlar, ee, parasını ayırdık, ayırdıktan sonra iyice de gelişebilecek topraklar abi. Şu sınırda birazcık daha salmak istiyorum ben. Rus sınırında. Çok güzel, çok güzel. Şu şekilde bir daha bir Asya'ya gidelim abi. Şu şekilde gayet güzel. Hemen şimdi şuraları bir daha istiyorum.
Evet, birazcık daha yıldız gerekiyor. Kaç yıldız gerekiyor abi? Kaç tane kaldı? dört, beş, altı adet daha yıldızlık bir yer bırakmamız gerekiyor dostlar. Şöyle baktığımızda, e, şöyle altı adet yıldız. bir, iki, üç, beş, altı. bir, iki, üç, beş, altı. Şu şekilde aynen, bence şu şekilde gayet güzel görünüyor zaten. Hemen şimdi şuradan da As-, Asya'daki bütün toprakları alalım. Gayet güzel bir barış antlaşması imzalayacağız bence dostlar. Şöyle bir antlaşmayla gayet güzel barış antlaşması imzalıyoruz. Üstelik Avrupa'daki toprakları da, tabii ki bizim işgal ettiğimiz Avrupa'daki toprakları da ele geçirerek dostlar, Ruslara karşı da burada artık Avrupa'da bir koz edinmiş oluyoruz dostlar. Gerçekten güzel bir savaş ve güzel bir barış antlaşmasıyla bölümü bitireceğiz gibi görünüyor. Hatta alma Madagaskar'dan toprak. Şu anda bana çok lazım değil Madagaskar. Ee, Madagaskar'ı sal. Şuradan bir tane toprak al diyecektim. Alamadık. Nereden alalım abi? Şöyle şurada var mı hiç iki yıldızlık? Yokmuş. İrlanda'da var mı? Orada da yokmuş. O zaman bir tane de şuradan bir tane ada alalım abi. Şurada <laughs> yazlık. Arada gider kalırız abi tatil yapmak için. Şurada iki tane güzel ada ele geçirdim. Tamam dostlar, o zaman şu şekilde ben barış antlaşmamı yolluyorum. Ne dersiniz? Bence gayet güzel görünüyor abi. Aynen, hem Asya'daki toprakları da alarak sanki böyle bir koloni devleti olarak kendimizi iyice tanıtıyormuş gibi geliyor bana. Tamam, bence şu şekilde bir barış antlaşması gayet güzel görünüyor. Talepleri gönderiyorum dostlar ve tabii ki de kabul ediliyor. Güzel bir savaşın sonunda dostlar Rus İmparatorluğu'yla beraber Fransa'nın artık başına çöktük abi. Evlerini başına yıktık ve Fransızların birçok toprağını elimize geçirdik. Bu savaşın en büyük artısı Fransızları Avrupa'dan silmemiz oldu ve ikinci en büyük artısı ve bence en büyük artısı hatta bu olacak. Ruslar bizden çok daha az toprak aldı. Yani Rusların, siz de gördünüz, yaklaşık bir altmış dört elli dört o civarda bir yıldız vardı. Bizim beş yüzlerde yıldızımız vardı. Dolayısıyla bu savaştan daha çok karlı çıkan taraf açık ara kat kat farkla biz olduk ve hatta neredeyse yani abi belki de geçeceğiz. bin beş yüz, e, puan kalmış aramızda. Yani şurada bir yatırımlar mallar yatırımıyla belki de Rusları geçeriz abi. Şimdi dostlar bu bölümün geri kalanında birazcık daha, e, diplomatik hamlelerle ben devam etmek istiyorum. E, biliyorsunuz Britanya Hindistan'ı ve Çin Hanedanı'yla ilişkilerimizi geliştirmeye başlamıştık. Çin Hanedanı'yla olan kötü ilişkimiz bir nebze olsun düzelmiş ve eksi yirmi beşe kadar düşmüş. Britanya Hindistan'ı zaten söylemeye gerek yok abi. Artı elli dokuzluk bir, e, e, artı elli dokuzluk bir ilişkimiz var. En iyisi dostlar hemen, e, bu aralıktan faydalanarak biz de şu Kuveyt'i bir ele geçirelim artık, değil mi? Kuveyt'in bir sonunu getirelim artık. Savaş ilan ettim abi. Herkesin, bütün takipçilerimizin uzun zamandır beklediği Kuveyt fethi bu bölümde gerçekleşiyor dostlar. Evet tamam, madem oraları da almamı istiyorsun.
Oraları da alalım o zaman dostlar. Bu İngilizlerin sevdiğim yanı abi. Hep e, bizim unuttuğumuz toprakları bize hatırlatıyorlar. Kuveyt'i de bize hatırlattılar ama bizim artık dalgınlığımıza mı geldi ne oldu bilmiyorum abi. Biz almayı unuttuk Kuveyt'i ve artık bu bölümde ele geçiriyoruz dostlar ve bu vesileyle İngilizleri Afrika'dan da silmiş bulunuyoruz dostlar. Hemen barış antlaşmasıyla şu toprakları bir kendi e, topraklarıma katmak istiyorum. Gayet güzel bir şekilde kattık dostlar. Sonunda çok uzun zamandır beklediğiniz Kuveyt fethi gerçekleşti dostlar ve aslına bakarsanız Afrika topraklarını, özür dilerim, e, Arap Yarımadası topraklarını tam manasıyla artık hapsetmiş bulunuyoruz. Şimdi şöyle baktığımızda dostlar, yani Rus İmparatorluğu çok güçlü be. Adamların sekiz yüz doksan üç tane toprağı var ve yani sıkıntı şu ki adamların her tarafta toprağı var. Afrika'ya bakıyorsun Rusya, Amerika'ya bakıyorsun Rusya, Asya'ya bakıyorsun, Avrupa'ya bakıyorsun gene Rusya. Yani çok bol cepheli, bol savaşlı, bol rekabetli bir savaş olacak. Osmanlı İmparatorluğu ve Çin Hanedanı Britanya Hindistan'ı ile Rusya arasında geçecek olan savaş dostlar. Şimdi şöyle birazcık diplomatik hamlelerimizi arttıralım diyeceğim de ya abi ne yapıyorsunuz? Yapmayın böyle şeyler ya. Gitmiş birbirleriyle savaşa girmişler ya. Ya olmaz abi böyle, ne yapıyorsunuz? Ben sizin ikinizi de ittifaka çekecektim. Beraber de alacaktık abi Rusya'ya. Hiç olmadı bu. Hiç olmadı. Hiç olmadı bu. Çin Hanedanı. Hiç olmadı. Bu çok kötü oldu işte. Tamam o zaman abi. Başka kim var böyle yanımıza çekebileceğimiz? Ruslara karşı önümüze kim gelirse yanımıza çekmemiz gerekiyor. Hemen şu Fransızlarla da bir ilişki geliştirelim. Belki onları da bir şekilde bir yanımıza çekeriz. Başka kim var? Amerika Birleşik Devletleri. Bunları da Rusya'nın Amerika'daki yapılanmasını çökertmek adına yine yanımıza çekebiliriz ki bunlarla da ilişkilerimiz son derece iyi. Brezilya, bunlarla da aynı şekilde yine bir ilişkilerimizi geliştirebiliriz. Evet dostlar, bu bölümün geri kalanında artık birazcık daha diplomatik hamlelerimizle devam etmeye çalışacağız. Şimdi ordu haritasını bir açıp artık ordularımızı şöyle bir düzenli hale getirmek istiyorum. Ama dostlar yani şöyle bakıyorum, madem artık bu bölümün geri kalanı orduları düzenlemekle, diplomatik hamleler yapmakla vesaire geçecek, o zaman ben bölümü burada bitireyim dostlar. Sizleri de fazla sıkmayayım. Ben bu bölümü bitireyim. Bir dahaki bölüme ordular düzenlenmiş, diplomatik hamleler yapılmış bir şekilde girelim dostlar. Videoyu izleyen herkese teşekkür ediyorum. Videonun kısa bir özetini geçmek gerekirse dostlar, Rusya ile birlikte Fransa ile yarım kalan hesabımızı kapattık ve Fransızlardan önemli ölçüde toprak almayı başardık. Üstelik Ruslar bizden çok daha az toprak aldı ve bu savaştan Ruslara göre çok daha üstün bir şekilde ayrıldık diyebiliriz dostlar. Güzel bir bölüm oldu. İzleyen herkese teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın dostlar. Açıklamadaki linklerden Discord sunucumuza katılabilir, bizleri Twitter'dan takip edebilir ve kanala katılarak bizlere destek olabilirsiniz dostlar. Şimdilik benden bu kadar. Hepinize iyi günler, iyi oyunlar. Bay bay.